Merhaba çocuklar. Yeni bir masalımızla birlikteyiz. Nasılsınız bakalım? Hazır mısınız yeni masala? Hiç zaman kaybetmeden masalımıza başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallarken, ip koptu, beşik devrildi. Anam kaptı meşeyi, babam kaptı maşayı. Döndürdüler dört bir köşeyi. Zor attım kendimi darıya. Baktım bir pazara, bir at satılıyor, doğru, aldım bir atı doğrudur diye. Bir tekme attı, geri dur diye. Padişahın topları atıyordu, topladım gülleleri cebime koydum, darıdır diye. Tuttular beni, tımarhaneye attılar, delidir diye. Her neyse ki gençtim bir yaşlı ninenin yanına, verdi bana bir masal, koydum cebime, anlatayım sizlere. Efendim, evvel zaman içinde, çok eski zamanların birinde, çok büyük bir ormanda insanlar, hayvanlar, bitkiler, ağaçlar, böcekler hep bir arada yaşarlarmış. Buranın en büyük özelliği de hep hayal kurarlarmış. Çiçekler değişik değişik hayaller kurarmış. Renkli renkli olmayı, mis mis kokular sarmayı. Ağaçlar dallarını gökyüzüne doğru uzatır, değişik ve güzel hayaller kurarlarmış. Böcekler uçmanın hayallerini kurarlarmış. Kuşlar gökyüzüne doğru uçmanın, en yükseklere uçmanın hayallerini kurarlarmış. Bütün bu bitkilerin, hayvanların ve insanların kurmuş olduğu hayaller gökyüzüne gider, orada toplanırmış. Gökyüzü bütün bu hayalleri hep dinlermiş. Masal bu ya çocuklar, ne oldu bilinmez. Birden hayaller bir kesilivermiş. Hiç mi hiç hayal gelmemiş gökyüzüne. Gökyüzü çok merak etmiş. Acaba neden hiç hayal gelmiyor buraya? Düşünmüş düşünmüş, beklemiş. Beklemiş, beklemiş aylarca, yıllarca ama hiç mi hiç bir tane bile hayal gökyüzüne ulaşmamış. Sonra demiş ki biraz yaklaşayım bakalım. Belki de duyamıyorum demiş. Birazcık yeryüzüne yaklaşmış. Dinlemiş ama yine hiç mi hiç hayal yok. Sonra biraz daha yaklaşayım. Duyulmuyordur belki demiş. Biraz daha yok.
İnsanlar, hayvanlar hep koşuşturma içinde ama hiçbir tane hayal bile gökyüzüne ulaşmıyor. Sonra biraz daha yaklaşmış, tam dağın tepesine gelmiş böyle. Ama yine hiçbir şey duymuyor. Sonra biraz daha yaklaşmış, ağaçların yüzeyine gelmiş. Ama yine hiçbir tane hayal duymamış. Sonra biraz daha, biraz daha derken yeryüzüne iyice yaklaşmış. O uzun boylu zürafalar bile artık boyunlarını böyle yere eğerek yürümeye başlamışlar. İnsanlar imeklemeye başlamış. Bitkilerin boyu küçük küçük kalmış. Kuşlar uçamaz olmuş. Kanatlarını çırpınca gökyüzüne çarpıp hop yere düşüyorlarmış. Ama gökyüzü hala bir tane bile hayal duyamamış. O arada küçük beyaz bir yumurtanın içinden tık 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 diye bir ses duyulmaya başlamış. Tık tık. Yumurta kırılmış, içinden küçücük bir serçe kuşu çıkmış. Serçe kuşunu annesi ninniler söylemiş ve masallar anlatmış. Bu güzel ve ninnilerle büyüyen serçe kuşu bir süre sonra kendi kendine demiş ki ben daha yükseklere uçmak istiyorum. Daha daha yükseklere uçmak istiyorum. Ama her kanadını çırptığında gökyüzüne çarpıp hop yere düşüyormuş. Ve bir gün ters çevirmiş, o küçücük ayaklarını gökyüzüne dayamış ve gökyüzünü itmeye başlamış. İtmiş, itmiş. Bu arada onu gören bir tane maymun bakmış. Hey küçük serçe, sen ne yapıyorsun demiş. Küçük serçe, görmüyor musun? Gökyüzünü geldiği yere göndermeye çalışıyorum demiş. <laughs> Maymun gülmüş. <laughs> Sen o küçücük ve incecik ayaklarınla o koskocaman gökyüzünü yerine mi göndereceksin? Güldürme beni demiş. Serçe çok kızmış. Oradan bana bakıp güleceğine sen de yardım etsene demiş. Aa, bir de yanına bakmış ki minik minik karıncalar tıpır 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 birbirinin üzerine çıkmışlar ve onlar da gökyüzünü itiyor. Oradan geçen bir tane tavşan sormuş. Ne yapıyorsunuz siz? Gökyüzünü geldiği yere gönderiyoruz, görmüyor musun demiş. Hemen tavşan da ters yatmış. Dört ayağını da böyle kaldırmış, o da itmeye başlamış. Oradan geçen bir tane sincap seslenmiş. Aa, siz ne yapıyorsunuz? Hep birlikte gökyüzünü geldiği yere göndermeye çalışıyoruz demişler. Aa, ben de size yardım edeyim demiş. Sincap da gelmiş. Aa, oradan geçen bir tane kaplumbağa. Ey demiş. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz böyle? Gökyüzünü geldiği yere göndermeye çalışıyoruz demişler. O zaman ben de size yardım edeyim. Sonra bunu duyan bütün hayvanlar gökyüzünü yukarıya doğru itmeye başlamışlar. Aslanlar gelmiş, zürafa boynuyla kaldırmaya başlamış.
Maymun da gelmiş bu arada. Ben de size yardım edeyim demiş. Ve bütün hayvanlar, sonra bitkiler de artık kafalarını kaldırmışlar. Biz de yardım edelim diye. İnsanlar da gelmişler gökyüzünü itmek için. Bütün hayvanlar, bitkiler, ağaçlar hepsi gökyüzünü geldiği yere göndermeye başlamışlar. İtmişler, itmişler, itmişler. O arada bir ses çatır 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 diye ses gelmeye başlamış. Bir daha itmişler çatır ve gökyüzü yerinden kımıldamaya başlamış. Ve o arada gökyüzünü yavaşça yukarıya doğru kaldırmışlar, kaldırmışlar, kaldırmışlar. Ve gökyüzü birden uyanmış. Ha, hayalleri duymaya başlamış. Gökyüzü hayaller duymaya başlamış. Anlamış artık. Evet, evet. Çünkü hep bütün canlıların hayali gökyüzünü geldiği yere göndermekmiş. Bu hayali duyan gökyüzü yavaş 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 geldiği yere doğru gitmiş. Ve en üst yer noktada tekrar kalmış. Ve yine hayalleri dinlemeye başlamış çocuklar. Bütün hayaller hep gökyüzünde toplanmış. Kimi hayaller hep gerçek olmuş, kimisi orada kalmış. Ama gökyüzü bütün hayalleri tek tek hep dinlermiş. Gökten 3 tane elma düşmüş. Bu elmaların bir tanesi siz güzel çocuklara gelsin. Bir tanesi bize bu masalı ulaştıranlara gelsin. Bir tanesi de küçük serçeciye gelsin. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.